Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Ukrayna Rus işgalindeki Luhansk'ı vurdu. Onlarca kişiyi öldürdü. Değerli takipçilerimiz, Ukrayna güçlerinin Rusya'nın işgali altındaki Ukrayna'nın Luhansk bölgesinde yer alan Lysychansk kentinde bir fırının bulunduğu binaya düzenlediği saldırıda biri çocuk yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. Değerli takipçilerimiz, Ukrayna ve Rusya karşılıklı saldırılarına devam ediyor. Ukrayna güçleri Moskova kontrolündeki Luhansk bölgesine saldırı düzenledi. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı tarafından bugün yapılan açıklamada Lysychansk kentinde bir fırının bulunduğu binaya düzenlenen saldırıda birçok sivil hayatını kaybetti. Biri çocuk yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. Enkaz altında on kişinin kurtarıldığı duyurulurken arama kurtarma çalışmalarının sürdürüldüğü bilgisine de yer verildi. Değerli izleyenler, Rusya'nın kontrolündeki Luhansk Enformasyon Merkezi tarafından yapılan açıklamada saldırının Amerikan yapımı yüksek performanslı topçu roket sistemiyle gerçekleştirildiği bildirildi. Ukraynalı yetkililer saldırıya ilişkin herhangi bir açıklama yayınma, yayınlamadı. Değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş hala devam ediyor. Rusya yaptığı operasyonlarla Ukrayna ordusuna karşı büyük saldırılarda bulunuyor. Ancak Ukrayna ordusu Rusya ordusundan çok daha az teçhizata sahip olmasına rağmen Rus ordusuna büyük bir direnç gösteriyor. Değerli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.